Ben geldim. Bugün gerçekten kendim hakkında kötü bir özellikten bahsedeceğim. Eminim ki bu saçma özelliğe sahip olan tek kişi ben değilim. Ama insanlar genelde bunu sesli söylemiyorlar benim gördüğüm kadarıyla. Ya da bana benim tam tersim insanlar denk geliyor. Zıt kutuplar birbirini çeker ya öyle. Ben sinirli bir insanım ve bunu düzeltmek istiyorum. Bunun için uğraşıyorum. Öncelikle şöyle bir şey söylemek istiyorum. Sinirliyim dediysem aklınıza şey gelmesin böyle. Herkese çatan, yakıp yıkan, sürekli sorun çıkaran. Çünkü ben iyi kötü sinirime mukayyet olabiliyorum. Mukayyet olamamak zaten en büyük sorun. Çünkü mesela bugün sinirlenir insan, gider duvara yumruk atar, sonra Allah korusun iş nerelere gider. Şimdi ben anlatmak istemiyorum. Anlamışsınızdır zaten. Şimdi bana şöyle söyleyebilirsiniz, tüm sorun çıkaranlar, milleti kesenler, biçenler sinirli insanlar mı? Değil tabii ki yani. Sınıfın sessiz çocuğu vardı ya, öyle tarif ettiğimiz insanlar da gayet akıl almaz şeyler yapabilirler ama sinirli insandan ben uzak durmak isterim. Hayatıma da çok sinirli insan almam. Sert insan almam. Ben zaten sert bir insanım ve bunu belli bir ölçüye kadar değiştirebiliyorum. Çünkü her insanın da bir mizacı var. Karşı taraf da bana aynı benim olduğum gibi gelirse zaten kavga, gürültü, bir gram rahat, huzur içinde yaşayamayız.
Bana bak lan dört göz, benim canımı sıkma, kafanı götür patlattırmayayım ha. Çak lan seni ite bak.
Bu genetik olabilir diye düşündüm. Sinirli, agresif bir tip olmak ama yok. Aileme falan baktığımda en sinirli insan ben çıkıyorum. En beceriksiz insan da benim bu arada. Nerede saçma bir şey varsa hepsi bana denk gelmiş maalesef. Böyle bir talihsizlik içerisindeyim. Zaten hayatta güzel olan bir şey bana denk gelmezdi. Mesela ben uzun bir süre şey zannediyordum ve bunu yakın olduğum insanlara, gerçi ben bunu şu an internette söylüyorum ama artık yapacak bir şey yok. Söylediğimde fark ettim ki ben bir insanı hiç sevmiyorum ve bazen onu tek darbeyle yere indirdiğimi hayal ediyorum.
Oh my God. Oh my God.
Neyse, bunu herkesin yaptığını ben düşünüyordum ama
Doğru değilmiş o. Sorun bendeymiş.
her duygunun tabii ki bir nedeni var. Eğer durup dururken bile bir his kaplıyorsa içimizi, aslında o geçmişte yaşanmamış, içimize attığımız duygular veya düşündüğümüz şeyler etkisinde oluyor. Benim <laughs> sinirlenmemin belli bir nedeni yok. Çünkü benim sinirlenmediğim bir şey yok ortada.
Fakat bu videoyu çekmeden önce biraz düşündüm. Benim öfkelenmemi tetikleyen bazı şeyler var. Mesela bir şey yapamamak. Mutfakla aram hiçbir zaman iyi olmadı. Çünkü yemek yapmayı sevmiyorum. Yemek yapmayı sevmediğim için yemek yapmayı öğrenmedim. Ve şu an öğrenmeye çalıştığımda zaten herkes yemek yapmayı biliyor diyorum ve yapamadığım şeyi öğrenmeye çalıştığımda tabii ki insan olduğum için hatalar yapacağım, yanılacağım. Ayrıca şey de benim sinirimi bozuyor. Bunun da etkisi var. Böyle ocakta karıştırıyoruz, böyle sıcak hava geliyor ya, ben nefes alamıyorum öyle. Bunu anlatıyorum bu arada, anlayan olmuyor. Hisseden yok bunu herhalde. Tek kişi benim bunu yaşayan. Mesela ben bisiklete binmeyi öğrenirken de çok zorlanmıştım. Yani öğreniyordum ama sürekli düşüyordum. Böyle bacaklarım artık yaradan görünmüyordu. Böyle bir şey yok. Ama şu an çok iyi bisiklet sürebiliyorum. Gözlerimi kapatsam bile sürebilirim. Ellerimi bıraksam da sürebilirim diye düşünüyorum. Bayağıdır bisiklet sürmedim ama hemen hatırlayacağıma eminim. Beni bir şey yapmaya iten şey motivasyondan çok öfke oluyor. Çünkü bir şey yapamayınca o kadar sinir oluyorum ki böyle kafama takıyorum. Bir gün evde bir şey tamir etmem gerekiyordu ve onu bir türlü yapamıyordum. Ellerim parçalanana kadar bunun için uğraştım ve hala yapamadım. Baktım ki takatim kalmadı, o zaman bırakabildim. Eğer ben hala ellerimi kullanabiliyor olsaydım, artık gerçekten canım aşırı yanmıyor, dayanılmayacak seviyeye gelmemiş olsaydı ben bunu yapmaya devam ederdim. Beni hiçbir kuvvet tutamazdı. Çünkü gerçekten öfke öyle bir şey ki, mesela ben sinirlenince ağlayan bir insan değilim. Böyle olmayı da istemezdim ve böyle olmadığım için gerçekten çok mutluyum. Tabii ki sinirlendiğimiz zaman gidip de herkese bağırıp çağıramayız, camları indiremeyiz dizilerdeki gibi.
Aç lan kapıyı.
Öfkemi içime atmaktansa ben bunu başka bir şeye çevirmeye çalışıyorum. Mesela yürüyorum ve aklıma sinirlendiğim bir şey geldiğimde resmen böyle uçacak <laughs> gibi oluyorum. O kadar hızlı koşmaya başlıyorum ki. Bir şey yapmaya uğraşıyorum ve yapamadığıma sinir oldukça bunun için daha fazla, daha fazla, daha fazla efor sarf ediyorum. Mesela bazen şöyle oluyor. Yapamıyorum ve o kadar uğraştım, bırakmak istemiyorum. Al sana batık maliyet yanılgısı, iyice saçma sapan bir iş oluyor. Neyse. Ama gerçekten bana sinirimin yaptırdığı güzel şeyler de oldu. Mesela ben sinirliyken karar vermemeye çalışıyorum. Tabii ki sinirle aldığım, pişman olduğum, olmadığım kararlarım var.
Mesela beni eğer sinirliyken yaparsam gerçekten üzecek bir karar tipi var. Bunu yapıyorum, yani düzeltmeye çalışıyorum bu arada, azalttım. Bir kişinin bir hatası var bana göre, yani insandır tabii ki hata yapacak ve çok büyük bir şey değil diyelim. %100 güzel giden stabil bir insan ilişkisi ve bir sorunla karşılaştık ya da iki farklı insan olduğumuz için anlaşamadık sadece. Ben insan ilişkimi çat diye bıçak gibi kesebiliyorum. İnsan ilişkisi kesme konusunda çok iyiyim. Yeni insan ilişkileri edinmekte değilim. Tek sorunum insan ilişkilerimi uzun vadede tutabilmek. Çünkü hani bir insan ilişkisinin bitmesi için sadece herhangi bir kavga tartışma olması değil, hani farklı sebepler de olabiliyor. Mesela karşı taraf uzak bir yere taşınabiliyor. Ben uzak bir yere taşınabiliyorum. Hayatla artık böyle ortak bir noktamız olamayabiliyor. Neyse oralara girmeyeceğim yoksa 9700 dakikalık bir video olur bu. Sinirliyken alışveriş yaptığım da oluyor bu arada. Alışveriş yapmayı bu arada <laughs> seviyorum ama mesela sinirliyken 3 şey alacaksam gidip 6 tane falan şey alıyorum. 3 tane ekstra ekliyorum beni mutlu etsin diye. Ama şunu da biliyorum. Saçlarımı değiştirdiğimde, kendime yeni bir şey aldığımda sorunlarım çözülmeyecek, hayatım düzelmeyecek. Ama bunu kalbime asla kabul ettiremiyorum. Yani hala böyle küçük bir umut, bazen inanıyorum böyle olacağına. Mesela tartışma esnasındasınız ve çok sinirlisiniz. Şöyle diyenler oluyor: odayı terk edin, ortamdan çıkın. Bir kere ben hayatımda böyle <laughs> işlevsiz bir teknik görmedim. Ben bunu uyguluyor muyum? Evet. Çünkü karşı tarafı eğer gerçekten seviyorsam ve değer verdiğim bir kişiyle tartışıyorsam ya da yapmak istemiyorsam bu tartışmayı, içinde olmak istemiyorsam bunun, kapıyı çekip çıkıp gidiyorum. Kaçıyorum ama yani ben bunu şey için yapmıyorum. Aa, benim sinirim geçsin, ben artık öfkeli bir insan olmayacağım. Bu değil. Ben sadece o an böyle günümü kurtarmak, kurtulmak istiyorum. Ve hani bunun <laughs> en kolay yolu fiziksel olarak kaçmak. Mesela mesajda tartışırken giderim telefonu yere atarım ya da interneti falan kapatırım ki aa ben çok kötü bir insanım ya. <laughs> Neyse. Hani o tartışma uzamasın veya hani o arada düşünürüm ki biz ne anlatıyorduk? Belki de çok büyütüyoruz olayı falan. Öyle bir düşünür taşınırım, muhakeme ederim içimde. Ama yine de sevmediğim bir insanı yani tek darbeyle yere yıkma isteğim var. Hatta mesela ben başkasının haksızlığa uğraması karşısında da çok sinirleniyorum ve bunun için bir kere başıma iş de alacaktım.
Çocukluğumdan beri haksızlığa asla dayanamam.
Evet, biliyorum. Yani ben zaten bir tek seni tanıyorum İlkan, haksızlığa dayanamayan. Biz Ersoy'la çok dayanıklıyız haksızlığa. Ben acayip yani. Al beni karşına, saatlerce dayanayım sana haksızlığına.
Hemen anlatalım. Küçük bir story time gelsin. Bir gün yolda yürüyorum ve tatlıcı, pastane öyle bir yerin önünden geçiyorum. Ben de oraya gidecektim. Bir tane kadın vardı. Çocuğuyla gelmiş, küçük çocuğuyla. Çocuk bir tane tatlı istiyordu. Anne bana bundan alır mısın diyordu. Annesi de o zamanın parasıyla galiba 40 liralık bir şeydi. Ve şöyle dedi işte 40 lira çok pahalı, 40 liralık çocuk musun sen? Tabi bunu bu şekilde söyleme, biraz daha böyle üslubu farklı, biraz daha sokak, biraz daha argo ama ben öyle yapmak istemiyorum. Ben de dayanamadım ve işte kadına dedim ki çocuğunuzu böyle azarlayamazsınız, ona böyle bağıramazsınız. Kadın da bana bağırmaya başladı işte benim çocuğum senden mi öğreneceğim falan. Bir baktım kadın benim üzerime falan yürümeye başladı. Millet falan toplandı. Ben gittim yani apar topar kaçtım. Kadın zaten artık beni kovalayıp gelemezdi. Çünkü yani kendi çocuğunu orada bırakamaz. O kadar da değil. Bana şey diyebilirsiniz hani sana mı kaldı? Ne yaparsa yapsın o kadın. Seni ilgilendirmez. Ben de biliyorum tabii ki beni ilgilendirmiyor ama hani halka açık bir ortam ve kendime engel olamadım, anlatabildim mi? Ve üzüldüm yani küçücük bir çocuk sonuçta. Bu ortamdan gitme tekniğinden bahsediyorduk. Yani bu işlevsiz bir teknik. Mesela bazen kendimi tutuyorum. İşte bir şey söylemiyorum. Sonra daha da sinirleniyorum. Ya bunu yapmam gerekiyordu. Ben bunu söyleyecektim. 2 tane çakacaktım <laughs> falan yani.
Evet, kaşınıyorum. Gel de kaşı.
Ama ilerleyen zamanlarda baktığımda yani bu duygu içimden çıktıktan sonra düşündüğümde hani şey diyorum, iyi ki onu yapmamışım, iyi ki o öfkeyle hareket etmemişim ama bazen pişman oluyorum mesela, keşke onu söyleseydim, o an aklıma da gelmişti oysa ki diyorum. Şey bende çok yoktur bu arada, hani bir tartışma yaşarsınız sonra akşam eve gidersiniz ve dersiniz ya aa bunu söyleyecektim ya nasıl aklıma gelmedi. Benim genelde o an aklıma geliyor. Sadece söyleyip söylememe kararı kalıyor bana. Eğer gerçekten insan ilişkimi artık bitirmek istediğim bir kişiyse ve ömrümde görmeyeceğime falan emin gibiysem söylüyorum. Söylediğim oldu. İnsanları kırdığım olmuştur. İnsanların da beni kırdığı oldu. İnsanlık hali olur böyle şeyler. Allah'a şükür yani kimseye fiziksel bir zarar vermiş değilim. Psikolojik şiddet uyguladığımı düşünmüyorum. Yaptıysam da gerçekten isteyerek yapmamışımdır. Fiziksel zarar vermedim zaten. Bana fiziksel zarar vermeye çalışan, üzerime yürüyen 3 kişi vardı galiba. Ömrümde 4 de olabilir. Neyse. Şunu keşfettim. Mesela bu kişi bağırıyor karşımdaki. Ben eğer onu dinlemezsem, gidip de telefonuma bakarsam veya hı hı, aynen öyledir hı falan yaparsam
Ben kötüyüm aynen.
karşı taraf daha çok <laughs> sinir oluyor ve Ben sinir olmuyorum. Ben artık böyle gülüyorum çünkü hiçbirimiz dışarıdan nasıl göründüğümüzü bilmiyoruz. Ve karşı taraf orada sinir krizi geçiriyor ve tabii ki nasıl göründüğünü umursamıyor, biliyor bile olsa. Ve çoğu zaman sinirlenen insan iyi görünmez. Ben sinirliyken iyi görünen bir insan görmedim. Eğer gerçekten siz de benim gibi sinirli bir insansanız ve kapıyı çekip çıkma imkanınız yoksa karşı tarafı umursamayın. Zaten bu ona en büyük ceza oluyor. Ben bunu çok geç öğrendim. Yani çok geç öğrendim demeyeyim de çok geç uygulamaya koydum. Yani biliyordum, aklımın bir köşesindeydi ama inanmıyordum. Doğruymuş bu arada. Bu videodan <laughs> öğreneceğimiz şey şu ki hiçbir şekilde sinirli anımızda karar almamamız gerekiyor. Çünkü gerçekten yer yer pişman olabiliyoruz. Hatta %80 pişman oluruz diye düşünüyorum. Pişman olmayacağımız şeyler çok nadirdir ve hani bu alınabilecek bir risk değil. %50 alınabilecek bir risk değil.
%50, %50 ihtimal. Şimdi biraz düşünürseniz bu alınabilecek bir risk değil. Risk oranı çok fazla çünkü. %50.
Tabii ki ben de bu videoyu çekiyorum ama biraz bilinç akışı tekniğini kullanıyorum. Hayatı çözmüş değilim. Mesela yapamadığım şeyler beni sinir ediyor. Tamam, bunu kabul ediyorum. Ama yapamadığım şeyleri yapmaya uğraşırken yine sinirleniyorum. Böyle bazen fırlatasım, yakasım, yıkasım geliyor. Şöyle düşünüyorum ki ben bugün yapamadığım şeyi yaksam yıksam, hani en azından mesela cam bir bardak diyelim, attım, kırdım. Sinirim geçtiği anda onu gidip süpürmem gerekecek ve bardağım boşa gitti. Yani neden öyle bir şey yapayım? Duygularımdan da iyi bir şekilde yararlanmak isterim. Çünkü biliyorum ki her hissin bir işi var ve benim hissettiğim şey de hani bir mantığa yarasın, bir iş görsün. Ve mesela sinir krizi geçirmenin bana bir fayda sağlamayacağını biliyorum. Onun yerine sinirlendiğim şeye bir çözüm bulabilirsem rahatlayabiliyorum. Mesela yani yakıp yıkmak da emin olun bana daha iyi hissettirmezdi. Çünkü ortada bir sorun var ve hala devam ediyor. Sinirimin geçebilmesi için şöyle bir şey olması gerekiyor. O sorun ortadan kalkacak ya da halı altına atabileceğim ben onu çünkü. Biliyorsunuz ki her sorunu çözemiyoruz. Keşke çözebilsek. Hayatım sorun.
Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım.
Bu videoda böyleydi. Ah, yoruldum yemin ederim ya. Neyse gittim ben.